Selam arkadaşlar. Dizimizde olaylar bir türlü bitmiyor. Öyle anlaşılıyor ki Fatih ve annesi Pembe yeni sezonda izleyici oldukça kızdıracak. Doğa'nın bebeğini kaybetmesiyle iki aile için üzücü bir durum olacak. Doğa Fatih'ten boşanmaya kararlı olacak. Doğa'nın bebeğini Fatih'ten uzak tutması Fatih ile Doğa arasındaki gerilimi iyice arttıracak. Alev ile Abdullah'ın yakınlaşması Pembe'yi oldukça rahatsız edecek. Mustafa Fatih'in hareketlerinden dolayı çok kırgın. Ünal ailesinin huzuru da bozulmaya başladı. Sözmez annenin dediği gibi Ünal ailesi içinde yaprak dökümü başlayacak. Fatih Doğa ile konuşacak. Fatih Doğa'ya onu çok sevdiğini söyleyecek. Ama Doğa Fatih'in onu aldatmasını bir türlü kabullenmeyecek. Fatih sanki tüm suç Aylin'deymiş gibi öfkesini Aylin'den çıkaracak. Doğa Fatih'in Cemre'yi kaçırmasından korkacak. Çünkü Fatih'in hareketleri hiç normal olmayacak. Doğa kızını Fatih'ten uzak tutması Pembe'yi harekete geçirecek. Pembe'nin Kıvılcım'a kızınıza söyleyin o çocuğu babasının evinden getirmedi sözleri Kıvılcım'ı kızdıracak. Ömer yaşadığı kaza nedeniyle sağlığı bozulacak. Ömer'in sağlık durumu Kıvılcım'ı çok üzecek. Nursema Umut'un borçlarını ödeyince Umut'un gururu kırılmıştı. Umut ile Nursema'nın evliliği Umut'un gururu yüzünden bir çalkantılı olacak. Yeni sezonda Fatih ile Doğa arasındaki gerilim oldukça artacak. Fatih kızı Cemre'yi Doğa'dan almaya çalışacak. Doğa kızını vermemek için mücadele edecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.